Merhaba herkes, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Miraç?
Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün bugün tüm görevlerimi bitirmeye çalışacağım ben.
Ben de. Ama bugün bitiremeyiz, yarına falan. Çünkü yani iş bitiyor.
Evet arkadaşlar, diğer videoyu kaybediyor çünkü bayağı görevimiz var.
Arkadaşlar çünkü elli tane falan görev var. O zaman ben
Sayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı görevim var benim.
ben Mortis'te dokuz kez oynayacağım.
Benim böyle on altı bir hasar vermem gerekiyor.
Hemen bununla oyna.
Kaç maç?
beş.
Ha, kaç veriyordu? iki yüz elli. Değil mi?
Hı hı.
Aa, bu, bu.
Alta geçeceğim ben.
Ben de bu, bu da çok iyi oynar. Hmm.
Yine de ikinci saydı.
İkinciyiz. İkinci ol. Hmm.
Aa, saymadı.
Bana saydı.
Vallahi mi?
Evet saydı. Arkadaşlar
Ya da ver bir. Dur ya.
Arkadaşlar büyük ihtimalle ee, bugün bitiremeyiz tüm görevlerimizi. Değil mi?
O zaman sen Darryl alabilir misin?
Benim dalga görevi var mı?
Var.
Ha, kaç maç?
sekiz.
Oo, beş liraya. Arkadaşlar ben büyük kutuyu neden açmıyorum diye sorarsanız.
Biriktiriyoruz.
Evet.
Laz gibi. Laz'ı bilenler yoruma kalp atsın.
Ha. Ve o, aslında biz de atabiliyoruz oğlum.
Gel aşağıya.
Onu atamıyor ki. Emoji olarak kalp atabiliyor yani.
Oğlum birbirine vuruyorlar ya. Nasıl çift onlar?
Evet.
Değil mi?
Hı. Arkadaşlar ee, biz yani çok yanlış yaptık. Video başlatmadan önce iki, e, iki tane büyük kutum vardı, açtık.
Evet arkadaşlar biz
Niyeyse açtık.
Arkadaşlar biz mal mıyız yani bir saattir oynuyoruz, videoyu açmayı unutmuşuz.
Evet maç bir de videodan önce iki tane büyük kutu açtık ya. Keşke videoya bekleseydik ya.
Evet.
Niye açtık ki mal gibi?
Arkadaşlar aklımıza video açmak gelmedi, kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. Akşama yeni video atacak mıyız?
Arkadaşlar bu arada ben art siz yani arkadaşlar arkadaşlar ben on ikinci sıradayım, Ozan on beşte, yani Ozan'ın on birinci sıraya geçmesini dilerim, geçsin.
Ne diyorsun oğlum? <laughs>
Vay.
Birinci olduk. Çok iyi oynadık.
Başla.
Son altı maç kaldı benim.
Ben senin arkadaşların da on üçüncü sırada da olabilirim.
Ha.
Farklı değişiyor herhalde.
Hmm. Değişiyor büyük ihtimalle. Hmm.
Vur!
Aa, vur lan ona, vur. Bir kere daha. Yes be!
Yes, kazandık. Başla. Ozan hep son ekranda oluyorsun ne bak. Bak.
Göreceksin son ekranda olacak mı?
Benden önce çıkacaksın muhtemelen. O zaman biz tiki falan alırız. Vur vur vur.
Burada çok iyi gider.
Vur vur.
Allah suya gittim be. Gel geliyorum. Vurdum.
Gol. <laughs> Vurdu gol.
Abi, gö abi gördün mü?
Ben tik alayım mı?
Son anda. Al. Görmem.
Nani güzel gider mi? Yok ya.
Yok abi ya.
Nani'nin menzili çok uzun olduğu için başka bir yere uçar.
Ha bir de Nani sadece bir kişi vurur.
<laughs>
Ondan sonra vuramıyor. O yüzden Nani'nin burada iyi oynamaz. Ultisi azıcık iyi oynar. Benim ultim vardı.
Güzel oynadık hani. Dördüncüsü nasıl? Wow.
Bir de güzel oynadım.
Abi bak burada en güzel giden kart. Kart.
Aa evet. En güzel giden kalalım.
Hadi konuşmayalım da oynayalım. Arkadaşlar bu videoyu bak hiç istemediğiniz like diyorum.
Hı?
doksan bin like. Hiç istemedik bunu.
Evet arkadaşlar. Allah!
Kesin üçüncü ya dördüncü olduk. Dört. Dördüncü olduk, bana şey saydı. Görevimin şeyini saydı.
Yok bana saymadı. Senin kalı görevin mi var?
Evet.
He ben bilmiyordum. Ne diyorsun oğlum?
Ya beşinci olduk ya. Evet.
Dördüncüyüz. Sen niye tutamıyorsun lan? Şöyle. En azından ben tutabiliyorum.
Seni gidi seni. Maç bittikçe söylüyorum. Tutturuyor mu? Kanka ben bu taraftan oynayacağım bu sefer. Ya da herkes alt taraftan oynuyor. Herkes üst taraftan oynuyor. Mal mı? Aldım.
Ben sudan gidiyordum.
Saydı. yirmi.
Bana da.
Aa, on dokuz metre atacağım da.
<laughs> Ne diyor?
<laughs> Oo, o da on sekiz mi on dokuz mu maç atacağım. Serkan.
Hmm.
Bu kadar. Utku'nun sesi geliyor.
Nasıl? Son iki maç.
Utku.
<laughs> Ne diyor? Son iki maç. Senin? Senin?
Ne?
Benim son iki maç var gördüm tahmin ona.
on yedi mi ne on sekiz mi ne?
Benim iki maç.
Vuramaz.
Abi. Bana saymadı. Sana?
Bana saydı.
Nasıl lan?
Saydı. Şaka değil, saydı bu arada.
Yemin et.
Lan ben, benden niye çıktı?
Lan ayrı ara.
Lan.
Gel bir. Kupa kasak ya gel. Ha? Kupa kasak değil mi ya?
Hı?
Hem kupa kasak. Ya kanka ben bulun şövalyemi çok seviyorum. Bu daha güzel.
Bilmiyorum.
Altın bur yani biraz çok altıncı.
Hı?
Altınlaştırılmış.
Hı? Ama ama abi altın buz var ya.
Ozan çabuk benimle gel.
Ben onun kral tacı karton gibi değil mi?
He.
Değil mi? Hiç altına benzetememişler.
Bak mesela bunun saçı gerçekte gibi saç.
Kartona benziyor. Hı?
Değil mi yani?
O karton gibi.
Aa bunu alak da beş olsun. Yok. Sağ olun lan.
Beş iki yüz adam.
Vur vur vur.
Oha.
Vur. Oğlum. Ozan niye vurmadın?
Vurdu.
Bak şimdiden iki kupa eksik. Yani.
Ben ben yok fark etmiyor abi. Kupa düşüyor sonuçta.
Ne olacak oğlum? Rütbe kasarız.
Doğru.
Trouble time.
Tabii tam.
Mountain time.
Kelime kan.
Özürlü time.
Silmezan.
Özürlü man.
Darından. Oha!
Dört.
Dörtlü.
Dörtlü.
Bu lan.
Bu salak kaçtı.
Salak bu.
Salak bu.
Ben bundan daha iyi.
Bizi vuracağını mı zannediyorsun mal?
Ben bundan daha iyiyim. Ben bunu alırım. Kaçtı mal bu.
O zaman aç. Al al. Ya Ozan. Başlama git. Kaç. Hmm. Aa, vur vur. Ozan ben oynamıyorum seninle. Niye vurmuyorsun?
Let's go. Come on. Zip, zip.
Gözünün önünde. Menzilini vursan ne olacak? Sana gelmiyor açmıyor.
Ha.
Bir daha eklersek bu arada.
Çık ya.
Oyun oynamaya geldik. Eksi oynamaya mı geldik? Biz yine hadi oynamayacağız yani. Ya bir git ya. Bu. Git. Ya sen beni mi vuracaksın ha? Sen mi beni vuracaksın ha?
Evet vuracakmış.
He. Kanka alsana onları.
Hadi. Kanka sana gelmeyecek. Ama
Ha.
e, ama gaz geliyor iyice. Abi senin koruman var. Sen gidip alabilir misin? Koruman var, senin canın gitmiyor. Bin gitti sadece.
Oğlum ne çokmuş ya. Beni bekle. Nereye aldık?
Unuttum ya.
O zaman dalma dalma, teksin. Teksin.
Dalmıyor.
Yani o da mal, o da saf değil yani. Vuracak adamı.
Yo ben.
Kanka kaç. Kaç. Gitsene canı bir.
He.
Ne diyor ya? Bir olmasa ne olacak?
On iki yaptım ben. Son maç. Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok iyi oynadım.
Evet arkadaşlar devam ediyor. Ben video başlası on dakika olmuş.
Evet bir tane ve konuşmuyorum.
Evet.
Arkadaşlar zaten şunu öldürelim. Mangaları. Hocam biz videoyu çekelim mi?
Allah. Allah. Ben aldım.
Ben aldım.
Evet onu sen almışsın.
Al al al. Dalma dalma, dokuz iki var.
Bir alayım mı?
Hayır hayır. Başlama, dokuz iki var. O, o bir
Dynamite alayım mı?
Dalma dalma dalma.
Uf.
Dalma. Niye dalıyor? Yedik işte eksi.
Eksi bir abi ya. Son bir maç kazanmamız lazım.
<laughs> Hadi hadi.
Arkadaşlar be, bence bu videoyu tüm görevlerini bitiremeyiz. Bence diğer video kayacak yani. Sence niye?
Arkadaşlar biz üç gün önce bitiririz ya.
<laughs> Evet ya.
O kadar fazla var.
Ben niye, biz niye görevlerimizi bitiriyoruz ki? O eskiden benim görevler hiç yoktu ya. Her gün görev gelmesi bekliyordum. Beni aldı Jesse.
Yeteyim öldüm ya. Oha! Sekiz bir daha bir oğlum.
<laughs> Sen öldüler. Ben şuradaki Jesse'yi öldürdüm.
Dövdüler beni ya. Abi Jesse seni ya. Gel buraya Jesse. Gelmezsen döverim seni.
O kostümden ki bende de var.
Güzel güzel kostüm geleceğim.
Senin başka kostüm yok ki onların.
Yani buraya Brawl Stars on yaşına geldin cevabı.
Evet.
Aga çok iyiydi ya.
Abi Brawl Stars kaç yaşında lan şu anda?
yirmi falandı. Hadi git oğlum.
Ben gel. Sen
Hadi
Ne diyorsun lan ben sana? Max aldım. İkiniz de güçlüsünüz çünkü. İkiniz de güçlü olduğunuz için. Abi benim görevim tamamlandı.
Benim tamamladı. Benim görevim yoktu.
Ben ben görevimi değiştirebilirim.
elli beş oldum ben.
Niye aç? İki büyük kutu açacağım.
Arkadaşlar biri benim biri senin.
E, bir sefer ilk sen aç. Lan ikinci aç. Çıkmadı bir şey. Dur. Çıkmadı bir şey.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor.
Ha, ben yeni görev bakacağım. Beş. Benim Poco'ya beş görev var. Bu. Lan kaç verdin görmedim.
beş yüz. iki yüz elli.
Oo. beş bin iki yüz elli miydi?
<laughs> iki yüz elli.
Ya.
Kanka Penny'yi aldım, çok iyi değil mi?
Sosyoloji.
Penny'nin altınları bütün kişiye vuruyorlar. Penny çok iyi değil mi?
Hı.
Ama menzili biraz küçük. Bu kadar da değil.
Hı. Bu kadar falan değil değil mi?
Yok oğlum, bu kadar.
Hı. Lu ama Lu'dan daha fazla az değil mi?
Bir tık az yani.
Ama bizim menzil çok fazla ya. Kanka seninki öldürürler.
Yani canım gitti.
Benim de kanka.
Canım.
Şuraya tut. Oraya tut.
Keşke ben de Surge'ü alsaydım.
Ben öleceğim. Canını görüyor musun?
Görmüyorum kanka. Oha bana vurdu.
Ben mi?
Sen vurunca bana işledi.
Dur sen bana vur lan. Ee, istemedi bana.
Ağzına işlediler. <laughs>
<laughs> Küfür etme abi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Konuşamıyoruz sizi.
Oyun çünkü heyecandan yani.
Evet öyle çekmek size konuşamıyoruz.
Çok çekişmeli. Ela seni döveceğim. Ela. Gıcıksın Ela.
Ya kim lan? Bo mu?
Yok amcam.
Bo değil mi?
Şey e, hayır. Ozan niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Görmüyor musun? Bir tane verdi ya. Bir altını verdi.
Bana üç verdi.
Ben çıkıyorum. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Niye iyi seyirler diyoruz. Bye bye. Sizi seviyoruz.
Ha.
Bye. Jenkins.
Pasta ses ne demek?
Nice.